Hasandin, Zore, Cikse ve daha nice yerlerde olduğu gibi doğa ve kültür talanıyla karşı karşıyayız. doksanlarda zorla yerinden edilen köylüler, halk bugün de toprağın, suyun, havanın kirletilmesi, yok edilmesi sebebiyle geri dönecek bir köy bulamayacak duruma getirilmek istenmektedir. Halka rağmen yürütülmek istenen madencilik faaliyetleri, enerji santralleri, baraj yapımları hiçbir zaman iddia edildiği amacına hizmet edemeyecektir. Halkın onayı inşa edilmeden yürütülen bu süreçler yaşam alanlarını yok etmekle birlikte kolektif, kültürel bir hafızayı da yok etmektedir. Doğamız, yaşam alanlarımız ne yazık ki hukuksuz uygulamalar, eksik denetimler ve yanlış yargı pratikleriyle tehdit altına girmektedir. Bugün açılan davalarda haksız yere verilen bilirkişi raporları, keşif taleplerinin yerine getirilmemesi gibi hukuksuz yargı pratikleriyle de karşı karşıya kalmaktayız. Tüm canlılarla birlikte yaşadığımız bu doğada taşın, suyun, ağacın kültürel bir hafızası olduğunu biliyoruz. Bunlar bir bütün yaşam hakkımızın teminatı olup hiçbir şekilde pazarlık konusu yapılamamalıdır. ÇED süreçleri, ruhsatlar, çevre hukuku mevzuatı aşılabilir formaliteler olarak görülmemelidir. Zira hukuk ve yasalar yaşam hakkımızı korumak için vardır. Bu yaşam, doğa özünde sadece insanların değil tüm canlıların doğasıdır. Diyarbakır Barosu olarak hukukun üstünlüğünü savunuyor, çevre ve insan haklarının korunması için gerekli yasal mekanizmaların etkin bir şekilde işletilmesini, yargının, mahkemelerin halkın sesine kulak vermesini talep ediyoruz. Bu süreçte yürütmüş olduğunuz hukuksal mücadelede sizin yanınızdayız. Sevgili dostlar, Kulp halkı, bu mücadeleyi yalnız yürütmeyeceğiz. Kulp halkıyla, kadınlarla, gençlerle, ekoloji örgütleriyle ve biz bu hukukçular hep birlikte mücadele ederek yaşam alanlarımızı koruyacağız.